Herkese merhabalar. Ee, bugünkü meditasyonumuz travma bulma meditasyonu olacak. Ee, bunu haftada bir kez yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her defasında değişik bir anıya, değişik bir olaya ve travmaya gitme ihtimaliniz çok yüksek. Ee, göremiyorum, hissedemiyorum diyenler olabilir. Bunu tekrar tekrar denediğinizde emin olun bir şeyler mutlaka yerine oturacak. Muhakkak bir şeyleri hissedeceksiniz. Hiç göremiyorsanız, hiç e, duygu, his, algınız yok ise şöyle de söyleyebilirsiniz. Görseydim ne görürdüm? Duysaydım ne duyardım? Hissetseydim ne hissederdim gibi sorular sorarak bu meditasyonu niyet edebilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, şimdiden herkese şifa olmasına ve bu çalışmanın sizlere şifanıza vesile olmasına niyet ediyorum. Lütfen herkes otursun, sakin, sessiz bir ortam olması çok önemli. Evet, başlıyoruz. Lütfen önce gevşe ve sakinleş. Bu sakinleşme halini yaşa. Bedeninde bir yolculuk yapacağız. Hayal gücünü kullanacağız. Her adımında seninle olacağım. Sana rehberlik yapacağım. Şu anda hiç olmadığın kadar güvendesin. Tamamen güvendesin. Ben her adımda yanında olacağım. Şimdi arkana yaslan. Gözlerini ister açık bırak, ister kapat. Sen nasıl rahat hissediyorsan öyle yap. Kapattığında daha güvendiğini fark edeceksin. Gevşediğini fark edeceksin. Nefes alıp verişine odaklanmanı istiyorum. Üç kere derin derin nefes al ver. Bu nefesleri burnundan alıp burnundan geri ver. Kaynağa bir yolculuk yapacağız. Senin kaynağına, kaynak tamamen Yaradan'la bir olmak. Koşulsuz sevgi alanına ulaşmak. Şimdi ve burada olmak. Tüm düşüncelerden ve duygulardan sıyrılmak ve düşüncenin ve kişiliğinin ötesinde geçmek demek.
Bu kaynağa ulaşmaya hedef koyduk ve bedene yolculuğa hedef koyduk. Bunun için tam karşında on basamaklı bir merdiven hayal et. Şimdi önünde on basamaklı bir merdiven görmeni istiyorum. Belki uzakta, belki daha yakında. Onu bulabileceğini biliyorum. Şimdi o merdivene git ve en baştaki onuncu basamağa gel. Her basamakta daha da rahatlayacaksın. Ve dokuzuncu basamağa indiğinde ona göre, onuncu basamağa göre daha rahat ve huzurlu olacaksın. Ve sekize indiğinde, sekize indiğinde ise dokuza göre daha da rahat olacaksın. Nefes alıp vermeye devam et. Ve yedinci, daha derin, daha gevşemiş. Ve altı, çok daha rahat. Ve beşinci basamak. Ve dördüncü, derin, sakin ve huzurlu. Ve üçüncü, gevşemiş. İşte böyle. İkinci basamak. Burada biraz dur. Bulunduğun yerin farkına var. Önüne, arkana, yeryüzüne, gökyüzüne, uzaya, uzaya doğru genişliyor. Görebildiğin alan ve birinci basamaktayız. Çok daha sakin, çok daha rahat. İşte böyle. Harika. Ve şimdi ayaklarının zemine basmış durumda. Şu anda hissettiğin duygu. Hiç olmadığın kadar rahat ve gevşemiş. Bu anın tadını çıkarmanı istiyorum. Bunun için sana biraz zaman veriyorum. İşte böyle. Ve şimdi rahatlık seviyeni ölçmek için zeminde ve tam karşında bir termometre duruyor. Çok büyük. bir ile on arasında sayılar var. Ve senin rahatlık seviyen on enerjik ve canlı olduğun bilinç hali ve bir huzurlu ve sakin olduğun bilinç hali. Bu termometrede sen kaçı görüyorsun?
Huzurlu ve sakin olduğun bilinç haline mi yakınsın? Yoksa canlı ve enerjik olduğun on, dokuz, sekiz. Lütfen bak. Kendini nerede gördüğünü bilmiyorum. Ama bir basamak yukarıya çık. Kendin, kendine nerede gördüğünü bilmiyorum. Ama bir basamak yukarı çık kendi. altıdaysan yediye, üçteysen dörde. Enerjin biraz daha yükselsin. Termometredeki canlılık oranı yaklaştıkça senin de canlılığın biraz artsın. Ve tekrar eski yerine geri gel. Ve yarım basamak düşür. Daha huzurlu, daha sakin, daha gevşemiş ol. Termometrede kaçta olmak isterdin? Bunu düşün. Hangi sayıyı göstermek isterdin? bir ile on arası canlılığa yakın mı? Yoksa huzura yakın mı olmak isterdin? Termometreye düşünce, düşünce gücüyle kontrol ederek lütfen oraya doğru çek. Ve işte böyle. Ve işte harika. Termometrenin biraz arkasında bir kapı göreceksin. Ve bu kapının ardında senin kendi ışığın var. Bembeyaz bir ışık. Koşulsuz sevgiden yapılmış Allah'ın nuru. O ışığınla bütünleşeceksin kapıdan girdikten sonra. Ama o ışığın yanında da akıl hocan, rehberin ya da çok güvendiğin biri var. Bu yaşayan ya da yaşamayan biri olabilir. Bildiğin ya da bilmediğin biri de olabilir. Şimdi kapıdan gir. Kendi bembeyaz ışığınla buluş. Nefesinle bu nuru içine çek. Ve tüm bedenini kaplamasına izin ver. Ve şimdi daha da huzurlu, daha da sakin, daha da dingin bir insan olacaksın. Ve tam karşındaki akıl hocanın sana rehberlik edeceği, onun edeceği için onun elini sıkıp ona teşekkür et. Onunla göz göze gel, selam ver.
Evet, akıl hocan yanında. Ona güvenebilirsin. Bedenine bir yolculuk yapacağın için biraz ileride bir uzay mekiği canlandırmanı istiyorum. Burada akıl hocanla birlikte bu mekiğe binmeni ve bu yolculuğa birlikte adım atmanızı istiyorum. Bu uzay mekiğiyle senin bedenine bir yolculuk yapacağız. Akıl hocanla birlikte, onunla beraber. Lütfen uzay mekiğine bin. Bu araca yüzde yüz güven. Çünkü senin bedeninden akıl ve rehberlik alarak hareket edecek. Kafasına göre hareket eden bir uzay mekiği değil, unutma. Tamamen senin aklına göre hareket edecek. Hangi organına iniş yapacağını bilmiyoruz. Bedeninde dolaşacak ve bir organına iniş yapacak. Şimdi uzay mekiğinde akıl hocanla berabersin. Yeşil bir düğme var orada. Oraya bas ve bedende yolculuk başlıyor. Uzay mekiği kalktı. Bedeninin içinde yolculuk yapıyor. Organlar, kaslar, dokular, hormonlar tüm bedenin içinde dolaşıyor. Senin rahatsız olduğun organa doğru gidebilir ama gitmeye de bilir. Nerede inmek istiyorsa o organa bir iniş yapacak, park edecek. Oraya park ettiğinde bunu fark et ve hangi organa indiğini kendine hatırlat. Bunun için sana biraz süre veriyorum. Çok güzel. Şu an organa park ettin. Uzay mekiğinin el frenini çek. O orada dursun. Sen ve akıl hocan o organa inin ve kendine bak. Organın içinde misin yoksa üstünde misin? Akıl hocanla beraber organın içinde, içine doğru inin. Zaten içindeyseniz oradan bir yol bulun. Ellerinizdeki el fenerleriyle organın içini dolaşın. Organ nasıl gözüküyor? Şekiller, renkler, düzensizlikler var mı?
Adım atılmadık yer bırakmayın. Organın keşfedilmedik yerlerini keşfedin. Ve şuna dikkat edin. Organın içini gezerken kimi zaman merak, kimi zaman korku, heyecan, kalbinde bir sıkışma hissedebilirsin. Organın içinde dolaşırken farklı duygular da hissedebilirsin. Bazen keyifli duygular, bazen de olumsuz duygular olabilir. Bu duygulardan negatif olanlarına daha çok odaklan. El feneri ve akıl hocanla beraber. Lütfen içeride dolaşmaya devam edin. Hislerine odaklan. Orada dolaşmak nasıl bir his? Orada dolaşmak sana nasıl hissettiriyor? Bu hissi içine çek. O hisse bütünleş. Ve şimdi o hissi ilk zam- ne zaman hissettiğini keşfetmek için. Organın içinde dolaşırken ki ayaklarına bak. Ayakkabıların var mı yok mu? Üstünde nasıl bir elbise var? Kaç yaşında gibisin? Ve o yaşla ilgili gözünün önüne hatıralar geliyor mu? Eğer geliyorsa o hatırada kimler var? O hatırayı aklına kaydet, aklında bulunsun. Çünkü yolculuğa devam ediyoruz. Organın içinde ne yaşadıysan yaşa. Şimdi oraya bir kamp ateşi yakıyorsunuz. Bu sonsuz sevgiden yapılmış bir ateş ve seni koruyan bir ateş. Ve bu kamp ateşinin etrafına akıl hocanla beraber bağdaş kurarak oturun ve sohbet edin. Birbirinize keyifli bir şekilde bakın ve kendinizi korunmuş bir halde buluyorsunuz. Etrafta ne kadar negatif hisler olursa olsun, kamp ateşinde çok rahat hissediyorsunuz. Gayet huzurlusun. Seni ya da yakınlarını üzen travmayı keşfetmenin zamanı geldi. Bunun için şunu görmen gerekiyor. Kamp ateşinde, organın içinde otururken tam karşında bembeyaz bir sinema perdesi gör. Ve oraya birazdan projeksiyon cihazından bir görüntü yansıyacak.
Bu seninle ilgili ya da senin atalarınla ilgili ya da çocukluğunuzla ya da anne karnı ile ilgili ya da senin yakınlarının başına gelen bir şey de olabilir. Bunu bilmiyorum. Oraya neyin yansıyacağını bilmiyorum. Ama birazdan bir görüntü yansıyacak. Lütfen ona dikkat et. Bu bir sembol de olabilir. Bir anılar silsilesi de olabilir. Seninle ilgili ya da yakınınla ilgili olabilir. Çok geçmişten de gelebilir. Bunu bilmiyorum. Ve o sinema perdesine anılar ve görüntüler gelmeye başladı. Lütfen akıl hocanla beraber bunu izleyin. İşte bu görüntüler senin yine kay- kaydetmen gereken ikinci görüntü. Orada neler oluyor? Perdeyi yaklaştır ve o anın adeta içine gir. Hangi mekanda olmuş? Kimler var? Kaç yaşında gibisin? Ne yaşanmış? İşte böyle. Çok dikkatlice incele. Ve şimdi bunu da kaydet. Uyandıktan sonra hatırlayacaksın. Sinema perdesinden biraz uzaklaş. Kamp ateşini yaktığınız yere geri dönün. Yakında olmana gerek yok. Ve şimdi şunu yap. O sinema perdesindeki bütün olumsuzluklar, belki günahlar o kamp ateşinde yansın. Ve orada gördüğün negatif görüntüler, her ne varsa şu anda E F T yap. Başının tepesine ve köprücük kemiğine hafif vuruşlar yaparak orada hissettiğin kötü duyguları serbest bırak. Orada her ne yaşadıysan, ne yaşandıysa, kim varsa kendi sağlığım için, mutluluğum için o kişileri affediyorum. Kendimi affediyorum. Oradaki kendimin ne ihtiyacı olduğunu görüp ona sevgiyle sarılıyorum. Ve artık ne olduğunu biliyorum. Olay gözümün önüne geldi. Ve bu anıyı değerlendireceğim. Ve bu anının duygusunu sileceğim zihnimden. Burada E F T'ye devam ediyoruz. Derin nefesler alıp verip her ne hissettiyseniz, bedeninizin neresinde oluşuyorsa bu duygu, oralara E F T vuruşları yaparak artık güvendeyim. Her ne yaşandıysa geçmişte kaldı. Bütün bedenimde ve ruhumda, zihnimde oluşan Bana zarar veren tüm bu olumsuz duyguları, negatif enerjileri, aktarımları reddediyorum ve tüm bedenimden şu an burada serbest bırakıyorum. Artık özgürleşiyorum. Ben güvendeyim demenizi öneriyorum. Artık travmayı bulduğunuza göre kamp ateşini söndürün. Perdedeki ekran kapansın. Görüntü kapansın. Ve sen akıl hocanla beraber uzay mekiğine geri binin. Ve kapının oraya geri gelin. Akıl hocanla ayrılmak için onunla el sıkışın. Teşekkür edin. Tekrar kapıya gir ve o termometrenin önündeki on basamaklı merdivenden geri çık. onuncu basamağa geldiğinde artık tamamen şimdiki haline geri gelmiş oluyorsun. O kaydettiğin iki yer var ya, şimdi birinci organın içinde kaç yaşında gibisin ve aklına hangi anılar geldi diye sorduğum yer. İşte o anıyı E F T ile serbest bırakmanı istiyorum. Bunu da yaptıktan sonra ikinci perdeye ne yansıdı diye sorduğumda, o ikinci sorumda, oradaki anında her ne duygun kaldıysa, bunu da aynı şekilde ayrı ayrı E F T uygulayarak serbest bırakma ve güvende olduğunu telkinleyerek tüm bedeninden serbest bırakabilirsin. Bu senin muhtemelen organla ilgili hastalığının göstergesi olabilir. O uzay mekiğinin park ettiği organın ve yaşadığın anıyla ilgili mutlaka bir bağlantısı var. Çünkü bu hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Şifa oldu.